Hünnapçı yengemiz sirke yapmış. Şimdi sirke süzeceğiz.
Evet.
Hünnapçı yenge, bu nedir? Nasıl, nasıl bir sirke? Ne kullandın?
Şimdi bu elma sirkesi.
Evet.
Elmayı doğradım ben. Ee, bidona kattım yarısına kadar.
Evet.
Doldurmuyorum bunu.
Hı hı.
Yarısına elma, yarısına su.
Evet.
Ee, içeri karanlık bir yere koyuyoruz.
Güneş görmüyor öyle mi?
Güneş görmüyor tabii canım.
Evet.
Ee, üstünü de bezine güzel temiz bir bez.
Hı hı.
Bezine bağlıyoruz. Kapağını örtmüyoruz. Kapak olmuyor. Kapağını kapak.
Kapak olursa olmuyor mu?
Dönmüyor. Sirke dönmüyor.
Hı.
Kapağını işte.
Yani kapağını kapatmadan sadece bezle üstünü örtüyoruz.
Heh. Evet, aynen. Bu da bak sirkemiz dönmüş.
Evet.
Bu ebesi.
Ebesi. Bunu hiç atmıyorsun herhalde değil mi? Bunu başka sirkeye de koyuyorsun.
Bu atılmaz. Bunu başka sirkeye koyuyoruz bak.
Ama çok büyük olmuş ya maşallah.
Evet bak. Kat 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 böyle. Heh.
Evet.
Böyle bu ebesi. Ee, bunu işte böyle yani arkadaşlar bu sirkemiz e, dönmüş halde.
Halde bunu turşu yapacaksın öyle mi?
Bunu turşu yapacağız. Ee, mesela korona morona oldu ya, herkes hasta oldu ya.
Evet.
Onda bilen çok faydalı bunu yani her şeyde. Ee, içebilirsin. Yani e, her şeye faydalı.
Mesela bazı yaralı yerlere falan şey yapabiliyorsun değil mi? Ee, yaralı yerlere bir nevi temizlik yapıyorsun sirkeyle.
Yani tabii tabii canım, ev temizliğinde bilen ha doğru bak.
Evet.
Mesela ev temizliğinde cam silerken, mesela kapı silerken yani çok faydalı bir e, sirkemiz.
Siz genelde ne sirkesi, ne sirkesi yapıyorsunuz? Bu sadece elma mı, üzüm de yapıyor musunuz?
Bu e, hayır bu elma içeride var. Onunla e, bekmez kaynattım yazın, e, koymuştum arkadaşlar.
Evet.
O bekmezin şey üzümü e, şırası deriz biz.
Ha, üzümün, evet.
Ha, üzümün şırası. Onu bir bidona e, kattım ben. E, onu da sirke yaptım.
Yani üzümü pekmezleri çıkardın.
Heh.
Kalan şeyini de ee, üzümünü de değerlendirip onu da sirke yaptın öyle mi?
Üzümünü. Onu da sirke yaptık.
Yani her şeyini değerlendiriyorsun maşallah.
Her şeyi değerlendiriyorum ben.
Çok güzel.
Yine bu işlerimizi az, az sonra göstereceğiz. Onu çekim yapacak Üsame.
Evet.
Ee, hünnapı ben hiç telef etmiyorum. Altına dökülenleri mesela kuş yiyor. Mesela dökülenleri onları hiç telef etmiyorum ben. Topluyorum, onları da sirke yapıyorum.
Ondan da sirke oluyor öyle mi?
Hünnap, ya tabii canım hünnap sirkesi o da ondan da o.
Hinnap turşusu yaptınız mı hiç?
Onu yapmadım.
Yapmadın.
Aynen.
Tamam.
Ee, bir şey değil, görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.